Merhaba, sesim geliyor mu? Ebru merhaba, sesim geliyor mu? Sesimin gelip gelmediğiyle ilgili beni bilgilendirir misiniz? Harika. Şu an sesimi duyuyorsunuz yani. Süper, sevindim çünkü mikrofonla deniyorum. O yüzden e, tekrar sordum. E, canlı yayın olduğunu duyurusunu yapmıştım dün aslında. E, bu akşam e, se- seminer olduğu için, akşam semineri olduğu için on yedi otuz gibi bir saat seçmiş oldum. Yani çok efektif bir saat olmadığını ben de biliyorum ama e, en azından zamanımızı iyi kullanalım dedim. E şimdi e, ayırt edebilmeyle ilgili Cuma günü yirmi bir sıfır sıfırda bir workshop'um olacak. E, bu konuyu seçmemdeki nedenlerden bahsedeceğim ve size zaten e, story'de bir soru sordum bugün. E, ayırt edebilmek bir his mi yoksa e, sizin için hani ne anlam ifade ediyor şeklindeydi. E, çoğu kişi e, ayırt edebilmeyi his olarak cevap vermiş. Fakat e, ayırt edebilmeyle ilgili e, şimdi burada soru e, kısmında gelen bilgileri paylaşacağım ve onlar üzerinden cevap vermek istiyorum. Ayırt edebilmek his demiş. Nedenini sordum ben. Neden his olarak düşünüyorsunuz? Bunu da yazar mısınız dedim. Ayırt edebilmek his çünkü kendi hissin yerine diğerininkini seçmek demiş. Ayırt edebilmek zaten burada başkalarının hissiyle kendi hissimizi ayırt edebildiğimiz anı temsil ediyor. E, muhtemelen bu kişi de ay-, yani başkalarının hissiyle kendi hissini ayırt edememe durumu olduğu için bundan kaynaklanan kendi seçimlerini yapamama düşüncesiyle gelen bir akış söz konusu.
Burada e, kendi hislerimizle başkalarının hislerini ayırt edebilmemiz için önce mutlaka bir bilgiye sahip olmamız gerekiyor. Ve bu bilgiyle birlikte anlam doğacak. Yani anlayış, kavrayış doğacak. Bildiğimiz şeyi biz anlarız ve bildiğimiz şey artık bizi korkutmaz. Çünkü anladığımız için biz bu durumdan korkmuyor oluruz. Anladığımız şey ise bizi ayırt etme kavramına götürür. Yani bizim bilinçaltımızda, ruhsal seviyede ve bütünsel olarak değerlendirdiğimiz zaman bir takım konularla ilgili biz neden sonuç ilişkisi kuruyoruz ve bu neden sonuç ilişkisinin üzerine anlayış, bilgi, his, sezi bunları ekliyoruz. Arkasından ayırt edebilme doğuyor. Burada bunları yasa olarak düşünürsek eğer neden sonuç yasası, anlayış yasası ve ayırt edebilmek gibi düşünürsek eğer bu bize daha anlamlı gelebilir. Ya da bunları erdem olarak düşünürsek eğer neden sonuç ilişkisinden doğan erdemleri kavradığımız zaman biz bilgelik, anlayış erdemlerini edinmiş oluyoruz. Böylece artık o e, sezi erdemini edinmiş oluyoruz. Ayırt edebilmek ise bir üst basamakta yer alan erdem. Bu erdemin getirisiyle birlikte biz bir seçim yapıyoruz. O seçimlerimizin sorumluluğunu dahi alabilmek için, yani kendi hislerimiz ile diğerlerinin hissini ayırt edebilmek için öncelikle anlayış erdemine sahip olmak, bilgelik erdemine sahip olmak gerekiyor ki arkasından bize ayırt edebilme kavramını sindirelim. Bu sebeple ayırt edebilmekle ilgili workshop'u seçtim. Çok üst bilinçten gelen aslında bir erdem. Ama eminim workshop'u seçip orada kendini bulmak isteyen ruhlar benimle birlikte olacak. Bununla birlikte yani burada cevaplar üzerinden gideceğim. Başka nasıl oluyor? Ayırt etmek bir his mi diye sorduğum zaman ayırt etmek bir his, çünkü başlı başına bir duygu durumuna bağlı yaptığın bir eylem. Eğer ki bir eylem varsa bu bir his midir? Değil. Ayırt edebilme hissi başlı başına bir duygu durumuna bağlı yaptığın bir eylem Cümlesinde duygu durumuna bağlı olması, yani bir hisse bağlı oluyor olması gerekir. Şimdi biz hislerimize göre hareket edip bir eylemde bulunuyorsak, bir seçimde bulunuyorsak eğer, e, hislerimiz bizi yönetiyordur. Buradaki hisler e, acı hissi olabilir, üzüntü olabilir, kırgınlıklar olabilir ya da pozitiften daha neşeli, daha coşkulu e, olacağımız e, durumlarla ilgili e, hisleri deneyimlemekle ilgili bir eylem seçimimiz oluyorsa eğer, yine biz aslında hisler tarafından yönetiliyor oluyoruz. Bu da bizim gerçekten ruhumuzun seçimi mi diye bizi sorgulatması gereken noktaya getiriyor bizi. Hislerimizin getirdiği eylemlerden, o hislerimizin bizi özgür bıraktığı noktada olduğumuz bir yerde biz sadece sevgi hissini deneyimliyor oluruz. Sevgi hissini deneyimlediğimiz zaman da e, olayları sadece hani seçim yaparız. Böyle akışta seçeriz. E, bizi sadece gideriz. Sadece izleriz. Sadece yaparız. Yani o eylemin içerisinde var oluruz. Ama öncelikle tabii ki bu e, bilince ulaşmak için dediğim gibi neden sonuç yasasındaki erdemlerin tamamlanması, bilgelik, e, anlamak, anlayış, kavrayış, sezi, bu erdemlerin tamamlanması, üzerine ayırt edebilme erdeminin tamamlanması bizi ancak bu üst bilince taşıyacak olan durum. Bu yüzden e, hislerimizin zorunluluğundan özgürleşerek seçim yaptığımız noktada biz sevgi hissiyle hareket ediyoruzdur. E, diğer hislerle hareket ettiğimiz bir noktadaysak eğer, bizim bir öğreti e, içerisinde olduğumuzu gösteriyor bu. Ama biliyoruz ki biz zaten dünyaya bunu deneyimlemek için geldik. Yani aksi bir durumun olması da şu an bu dünyada, bu realitede beklenemez. Bu dünyanın en üst sınırlarına ulaşacağımız yere kadar biliş olarak geliriz, evet. E, ama yine de belirli bir öğretinin içerisinde yer aldığımız bir zaman dilimindeyiz. Çünkü biz bu dünyadayız. Bunun dışında gelen sorulara, yani cevaplara bir bakmak istiyorum. E, ayırdımına varmak diye bir laf var. Yani idrak etmek, hissetmek, fark etmek gibi. E, ayırdımına varmak, evet zaten ayırt etmek, ayırdımına varmak buradan hani geliyor. İdrak etmek, fark etmek, aynen. Evet, bunlar da bizim yine neden sonuç yasasından sonra artık e, anlayış edindikten sonra, o kavrayış erdemini tamamladıktan sonra idrak noktasına ulaştığımız zaman, hatta e, şu anda beraber bir e, analiz et, edelim. Ayırt edebilmek idrakı arttıran bir duygudur değil mi? Hani, hani o anlayışı, o fark etme durumunu. Aslında hani ayırt etmek, fark etmek, idrak etmek, hani bunlar da böyle çok birbirlerine yakın erdemler. Yani neredeyse aynı seviyenin içerisinde bulunan erdemler. Bu şunun gibi bir şey. Anlamak, bilgelik, sezi, bunlar da aynı seviyenin erdemleridir ve üzerine biz bilgimizi, bilişimizi yükselttikçe edineceğimiz erdem artık hani ayırt etmek, idrak etmek ve fark etmek, bunlar çok değerli bilgiler bizim için. Bununla beraber şimdi başka bir soruya geçiyorum. Cevaba daha doğrusu. Ve biz otuz saniye rica edeceğim sizden, bir şey yapmam gerekiyor. Yani devam edebilmem için bir şey yapmam gerekiyordu. Teşekkür ederim. Ee, şuradaki evet ekrana yansıdı sanırım. Çünkü ayırt etmek, Kevser burada ayırt etmek his değil diye cevap vermişti. Bunu hatırlıyorum. His değil çünkü bilinçli bir çaba ayırt etmek demiş. Evet, bilinçli bir çaba ama aslında hani ayırt etmek, değerlendirmek ve değerlendirmeyi yapan yer ise bizim zihnimiz. Bu zihinden gelen bir durum olduğu için, yani zihin değerlendirme yaptığı için ve ayırt etme de zihinsel bir eylem olduğu için aslında bilinçli bir çaba e, gerektiriyor. Evet, o kısımda da e, benim bakış açıma göre çok e, güzel açıklamış Kevser bu e, sorduğum sorunun cevabını kendine göre. E, Burada aldığım doğru cevaplardan bir tanesiydi bu durumda. Zihinsel işlediği için ayırt etmek, yani zihinsel bir eylem olduğu için aslında bir his değil, bir e, değerlendirme, yani üst bilişten yapılan bir e, eylem. Bu da aslında bizim özgür irademizin olabildiğince arttığı bir noktada gerçekleşen durum. Yani eğer ki biz hislerimizle hareket ettiğimiz bir noktadaysak hala o derin öğretilerin içerisinde yer alıyor olabiliriz. Ama artık e, bilinçli bir çabanın içerisinde o ayırt etmeyi, değerlendirmeyi ve seçmeyi e, deneyimlediğimiz bir noktadaysak artık e, kendi hayatımızı kendimiz yapılandırmaya başladık demektir. Şimdi diğer bir cevaba bakıyorum.
Ayırt etmek bir his mi diye sorduğum soruya bu arkadaşım da his demiştim ama cevap verirken fark ettim ki hislerimizin sonucundaki seçimlerimiz. Evet, kesinlikle çok doğru ve güzel bir noktayı e, idrak etmiş. Yani aslında hislerimizin sonucundaki seçimlerimiz, hislerimizi hissediyoruz, seziyoruz, keşfediyoruz. Arkasından o anlayışla biz bir ayırt etme yapıyoruz ve o ayırt etme, değerlendirmenin sonucundaki seçim. Yani aslında bir his değil, değerlendirme. Ama ayırt edebilme becerisi, e, kabiliyeti şeklinde bakabiliriz bu duruma da. Bunlar e, erdem tabii ki. Bu erdemler de bizim o üst bilişe kendimizi bu seçtiğimiz noktaları fark ettiğimiz yere götürecek olan e, idraklar. Evet, şimdi başka bir cevaba bakıyorum. Ayırt etmek bir his midir diye sordum. Ayırt etmek bence erdem. Ruh ve zihnin denge durumuna göre ortaya çıkan bir seçim. Evet, Serapcığım çok çok güzel bir noktaya değinmiş. Evet, ayırt etmek bir erdem. Bu erdem de e, evet ruh, beden, zihin üçlüsünün oluşturmuş olduğu mekanizmadan, bilişten ortaya çıkan e, ne kadarsa o bizim için. Yani onun frekansı her neredeyse o kadarını ayırt edebilip o kadarını hayatımızda yaratabiliyoruz, bir seçimini yapabiliyoruz. Hatta bazen işte seçimini yaptığımız yeri bile idrak etmiyoruz belki. O da bizim o konuda daha fazla ayırt etme mekanizmamızın çalışması gerektiğiyle ilgili bize bir bilgi veriyor, bir sinyal veriyor. Burada ayırt etmek üst basamaklardaki bir erdem, hakikaten çok güzel bir noktaya değinmiş Serap. Evet. Bir seçim demiş Sevim Hanım da. Evet, ayırt etmek bir his mi dedim. Ayırt etmek bir seçim demiş. Aslında hani ayırt etmenin zihinsel bir kavram olduğunu, o zihnin değerlendirme mekanizmasından gelen seçimin bir yolundaki erdem olduğunu idrak etmek için bu soruyu sordum. Yani bunun farkındalığını beraber deneyimleyelim diye. Ve e, dediğim gibi bu workshop'ta Cuma günü, bu Cuma günü yirmi bir sıfır sıfırda workshop'u yapmaktaki hani amacım, niyetim buydu. Biz kendimizle ilgili, çevremizle ilgili, egomuz, egomuzla ilgili, yaratıcıyla ilgili bu hisleri ayırt ettiğimiz zaman tahminimizden çok daha fazla e, bilinçli hareket edip o özgür irade yasasından işleyebiliyoruz ve bu bizim hayatımızı yaratmamız için elimize daha fazla imkanın verilmesini sağlıyor. Böylece kendi hayatımızın merkezinde daha fazla kalabiliyoruz, daha fazla denge yaratabiliyoruz. Bu çalışmadaki niyetim bu ve workshop'ta yaklaşık yüz tane inancı, inanç üzerinde ayırt et, etmeye engel olan, bu erdemin hayatımızda olmasına engel olan yüz kadar inanç üzerinde çalışacağım. Ve arkasından da Inner Speak tekniğiyle de bir e, açılım yapacağım. Bir grup seansı yapacağım. O şekilde e, tamamlayacağım çalışmayı. Bu çalışmanın ücretini de belirledim. Aa, yine Instagram sayfasında akışta bulabilirsiniz. Zoom üzerinden yapacağım. Online olacak bir çalışma. Eğer ki kendiniz için böyle bir farkındalık yaratmayı seçiyorsanız bunun sizin hayatınızda nelere katkı olacağıyla ilgili bu canlı yayın faydalı olur diye düşünüyorum. Şimdi burada söylemiş olduğumuz, konuşmuş olduğumuz o bilgilerle ilgili de size hediye his yüklemesi yapmak istiyorum. Kendi hislerinizle başkalarının hislerini ayırt etmenin nasıl bir his olduğunu bilmek ister misiniz? Hislerinizle hareket etme zorunluluğundan özgürleşerek günlük hayatınızı nasıl yaşayacağınızı bilmek ister misiniz? Değerlendirme yapmanın, ayırt etmenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Bu hisler bizim e, bir şekilde, bir seviyede böyle bir e, bilişimiz varsa, bilen bir yanımız varsa bunları uyandırmak için etkili olacak. Ama eğer ki bunun altında, bunun bunu hayatımızı bir anda geçirmeye engel olan bir şey varsa da onlar blokajlar olarak değerlendiriyoruz. Biz işte onları inanç sistemleri üzerinde çalışıyoruz. Ve hani bununla ilgili de bizim için bir deneyim yapacağımız sahneler önümüze gelecek. Bunu fark edebilirsiniz bu canlı yayından sonra da. Ayırt etmekle ilgili hayatınızda herhangi bir sahne yaşanırsa eğer benimle de paylaşabilirsiniz. Şimdi ben bu his yüklemelerini sizin için yapıyor olacağım.
Ee, enerji çok yoğun geldi bana ve özellikle e, sol taraftan e, daha fazla, bedenin sol tarafına doğru çok daha fazla bir akış oldu kolektifte de. E, bunu da şöyle yorumluyorum. E, bir iç sesime tekrar sorayım. Yani dişil enerjimizi e, aktif etmeyi yarayacak bir e, frekans olduğunu hissettim. O, o dişil enerji de yani dişi olmak, kadın olmak gibi değil de daha fazla merhamet, daha fazla dönüştürücü, o şefkati yakın e, olma hali ki zaten bu erdem, yani ayırt etme erdemi gerçekten çok üst seviyeden bir erdem olduğu için yani orada e, sevgi e, titreşimine, şefkat titreşimine bizi yakınlaştıracak, yani öz enerji bizi ulaştıracak çok etkili bir his, etkili bir çalışma oluyor aynı zamanda. Bununla ilgili sormak istediğiniz bir şey var mı? İzin verdiğinizi, yazdığınızı görüyorum. Ayırt etmek kendi bakış açımıza göre karar verme mekanizmamız. Evet, kesinlikle Seda'nın da dediği gibi karar verme mekanizmasını, yani zihnin e, faydasına olan bir erdem. Tabii ki e, hani tesiri gönderen ruh, uygulayan beden, değerlendiren, o karar veren kısımda zihin olduğu için bunun, e, bu üç enerjinin de tamamı biz olduğumuz için aslında bizim bu kabiliyeti öğrenmemiz hayatımızda hem ruhsal olarak hem bedensel olarak hem zihinsel olarak ilerlememizi sağlıyor.
Evet. Başka bir soru e, görmedim. İzin verdiğinizi yazıyorsunuz. Teşekkür ederim. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Katıldığınız için teşekkür ederim. Yani beş buçukta canlı yayın yapıp böyle bir reaksiyonlanmak da hani güzel. Teşekkürler. Herkese iyi akşamlar diliyorum.